Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden <clears throat> devam ediyoruz. Eve raid atmaya geldi ipneler.
Bizim evin altı taş biliyorsun değil mi?
Yapmadım mı?
Yo, yarısı taş kalmış. Adamlar gözükmüyor can.
Senin silah almışlar mıdır?
Almışlar.
Şuradaydı en son, sıktım bir tane de o da bana sıktı. Sen mi sıkıyorsun?
Hmm.
Var mı biri?
Hı hı. Hadi ne yapıyorsak yapalım lan.
Vallahi burada var, biraz eritmeye gitsek olur. İçerideki hurdanın hepsini topla gel madem.
Tabanca yok bende ama.
Yap evde.
Ben yapamıyorum ki.
Oğlum her şey açık zaten, neyini yapamam?
Hmm.
Sana da açık, bana da açık yani.
Ben de gözükmüyor. Ha, gözüküyor. Ya oğlum bu her şeyi nasıl niye yarattın gene?
Adamlara sıkacağım diye gittim. Onunla mı gidelim? Biraz mermi yaptım ben. Atayım sana şimdi. Al bir yarısını attım sana.
Yapamıyorum ki ben silah.
Niye yapamayayım?
Ha, varmış.
Mermi de attım, al arkandakini. <clears throat> Ben bir çok az daha hurdaya bir bakayım geleyim, sen şey yap. Topla oradaki her şeyi de gidelim ona göre. <clears throat> Ha, adam gördüm bir tane. Duruyor. Hiltisi miltisi var. Vallahi koşuyorum, vurabilirsem ne mutlu bize.
Bak bakalım.
Çantası mantası var.
Ben bu arada başka silah yaptım.
İki tane S attım vallahi ipne. İlsini aldım. Ben daha yeni başlamış kasmaya. Oo, 2800 şey kasmış. 2800 tane kükürt kasmış.
Güzel. Şey yaptım ben. El yapımı SMG var ya, ondan yaptım.
Tamam, o da iyi. Aldın mı evdeki her şey?
Alıyorum. Dur bakalım ne alacağız? Tüfek gövdesi. Yarı otomatik gövde alıyoruz mu?
Onları alma ya. Yay, metal yayı alma. Ondan sonra gel gidelim eritelim.
Saç. Metal leva.
Al al.
Az bir şey var ki.
Pompalı üretebiliyor musun? Bir bak bakayım. Az bir şeyim var. Metal boru falan. Dünyanın borusu var lan orada.
Oğlum metal boruyla silah yapıyoruz.
Al al onları al. İlk bir kasalım gene şey yaparız.
Ne dedin sen? Pompalı mı? Tekli pompalı mı? Çift namlulu mu?
Çift namlulu yapabiliyor musun?
Yapabiliyoruz.
Tamam, yapsana iki tane de ondan da.
Bunun mermisini nasıl yapacağız? Hangi el yapımı mermi mi oluyor bunda?
Ha, o da oluyor.
Aynen el yapımmış.
Ananı sikeyim, eritme yerinde adam öldürmüşler. Pompalı falan.
<laughs> Pompalı.
Adamın üstü de dolu. Çantası var, çantayı alayım. Aldım.
Ben hazır seni bekliyorum.
Gel benim yanıma doğru gel.
Benim kıyafetler dur değiştireyim ya.
Biri geliyor.
Ben geliyorum.
Geldi, adam geliyor. Pompalı var.
Gelmeye mi?
Dur. Allah kahretsin ya.
Oğlum sen karakolda değil misin? Aa, tren istasyonuymuş lan ora.
Hayır ya. Tüh. Kötü, kötü öldüm ya.
Seni bekliyorum madem evin dışında.
Dur bekle. Bunlar niye attın lan yere deri meri?
Lan ben burayı karakol sandım. Dereyi koy ya.
Pompalı yaptın mı?
He.
Tekli var mı şu an sende?
Ben de tekli yok.
Bekle yapayım geleyim 2 dakika.
SMG var.
<clears throat> Ay anasını ya. Metal yay. Kaliteli metal, metal yay. Onu şeyde ondan üreteyim olmaz.
Şarjör yapabiliyoruz mu ya?
SMG'den yapayım bir tane.
Şarjör yapamıyoruz herhalde değil mi? Hı?
Şu an yapamaz.
Bir tane de şarjör yapsaydık çok kısa olur da. Patlayıcı yapabiliyoruz ama kese bombası. Kese bombasıyla niye biz patlatmıyoruz evleri?
Şu an öyle patlatabileceğimiz bir ev yok da o yüzden.
Oğlum dur eve geleyim de yemek yiyeyim bari.
Ne?
Yemek yiyeceğim.
Gidek.
Açlık az.
Pompalı at birini. Mermi. 30 tane at yapmış bir de ya.
Kaç tane yapacak?
İyi olmadı öldüğüm ya orada. Üstüm bayağı iyiydi. Aslında beraber bir yoklasak mı orayı? Adamlar çok dolu değildi ya.
Tamam bekle. Geliyorum.
Gel koş.
Ah. Beklemeden önden koşturuyor ya.
Adamları kaçırmayalım diye.
Sen kaçıyor oyun. E gitsen gene ölsen tek başına ne olacak?
Sağlık olsun. Ama radyasyon veriyor bu kıyafetler. Gelme hiç.
Ha. Sandıklardan çıkar şimdi belki şey hurda yerinden.
Gel gel. Şu terk edilmiş süpermarkete doğru gidelim. Bro. Oo. Abim benim be.
Ne oldu?
155 şurada bilmem ne. Balta o carçurt. Hadi yürü yürü, devam et devam et devam et.
Şurayı patlatmışlar lan. Sağdakini görüyor musun?
Hayır.
Bu adam bize biraz kızdı muhtemelen.
Kaldı oraya.
Valla burada erirse çok daha fazla eritiriz ama adam gelirse sıçtık.
Aa, silah sandım değilmiş. Salakcan adam burada, sen buradan geçtin mi hani?
Hayır.
Aa, ben seni geçtin sandım ama. Dedim adamın önünden geçmişim, görmedim mi? İyi lan, adamda şey vermiş. Yarı otomatik tüfek varmış. Bekle bir cam basayım ben kendime. Ben sandım sen buradan geçtin gittin dedim, nasıl görmedin adamdan, niye vurmadı o seni?
Gel gel şunu atayım sana da onunla bas al. İkisini atayım.
Hayır hayır, bununla basacağım, dur ben anladım senin dediğini. O bende de var.
Yeşil şeyden var mı?
4 tane vardı da kullanmıyorum bile.
Ben etrafa bakayım ama hadi. Erit bir an önce gidelim. Buraya adam gelir şimdi.
Can be, bekle be bekle.
Biri orada kasıyor.
Eritme yeri dışarıdan mı bunun?
Evet.
Anasını sikeyim ya.
Sen kas sen kas. Şey eritme yap.
Nerede eritmeyi bulamadım. Biri geliyor yukarıdan.
Nereden yukarıdan geliyor?
Bir tane vurdum ama düştü gibi sanki.
Geldim o tarafa.
Sikeyim, öldüm.
Yakın mı sana?
Kastı bilgisayara yakın. Geldi yanına. Üf.
Oğlum kaç? İki pompalı mermi sıktım ölmedi adam.
Öldü mü?
Başka adamlar geliyor.
<laughs>
Aa valla. Allah 3 kişi düşürdüm lan, koş. Allah Allah, ne silahlar gitti.
Ulan
Senin malzemeler alamadılar. <clears throat> Çok büyük savaş verdim ama. Oğlum boş ver, bir şey alma, koş oraya.
aman
Oradaki malzemeleri toparlayamazlar. 4 kişi öldü. Bu videoyu izlemen lazım.
gideceğiz şimdi gene öleceğiz ya. Ulan ya bilgisayar niyeyse kastı gibi oldu, kafamı çevirmeden adam öldürdü ya.
Vallahi var ya. Ah, 4 kişiyle kapıştım. Üçü düştü lan. Arkadan başka biri daha geldi, onu öldü. Her taraf silah orada ama. Ah. Bir tane bak, o iki setli adam vardı, tamam mı?
Hı.
<clears throat> İki setli adam düştü. Arkadan ikili grup geldi. Birini daha düşürdüm. Ondan sonra bir artık onun arkadaşı mıydı neydi bilmiyorum. Bir başka biri daha geldi, o düşürdü beni de.
Karakolun yanında olduğundan FPS çok düşüyor ya.
Oğlum illa malzeme kaldı orada. Senin malzemeler falan duruyor. Bak biri topluyor silahları.
Seni mi öldürdü?
Hayır. O da duruyor silahla.
Adam önümde. Sarı kıyafetli var, topluyor. Can yanımızda lan.
Görüyorum.
Allah görmedi gitti. Adam bir yanımdan geçti gitti ama.
Ha, bütün silahlarım duruyor ama mermisini almış. Malzemelerim de duruyor. El yapımı şeyi takamıyorum buna. Yukarıdan bir adam daha geliyor. Yardıma gel.
Gelemem, bunlar duruyor hala.
Buradan buradan her şeyim duruyor. Oğlum gel topla lan şunları.
Oğlum şuradan şeyleri bakayım.
Geller.
Gözükme.
Bu vallahi yanıma gelirse patlarım.
Öldüm.
Ya biri düştü. Mermi yok ki başka amına koyayım.
Ulan ne savaş verdik be.
Düştüm ben gene.
Valla.
Birine ES attım düşürdüm de.
Yüzüne sıçtım cavırları ya. Neyse mola, çok kalabalık ora.
Yukarıdan başkaları geliyor.
Mola verelim de bugün son olsun bu. Spor yapayım.
Ne? Anlamıyorum seni hiç.
Bitti bitti bitti, bugün bitti.
İyi tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Gireceğim CS'ye.
Girmeyeceğim, ben spor yapacağım.
İyi hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.